Başından beri dünya ekonomisini petrol yönlendiriyordu. Şimdilerde ise petrolün düşüşü durdurulamıyor. Ne dersiniz? Belki de süper güçler yer değiştiriyordur. Petrol günümüz dünyasının en önemli enerji kaynağı. En azından 2020'ye kadar öyleydi. Petrol dünya ekonomisini yönetiyor, savaş çıkartıp darbe yaptırıyordu. Orta Doğu'nun karıştırılmak istenmesi aslında petrol savaşları yüzündendi. En çok petrol Arap ülkelerinde gözükse de o petrolün sahibi Amerika'dır. Karıştırılmayan Arap ülkeleri Amerika ile anlaşıp ya da Amerika'nın tehditlerine boyun eğip kendi halklarına ait olan petrolleri peşkeş çekiyor. Petrolün varsa ya ülken karışacak ya da Amerika'ya boyun eğeceksin. Koronavirüs sebebiyle birçok zengin ülke petrol fiyatlarının düşüşüyle yüzleşmek zorunda kaldı. Bu ülkelerden biri de Kuveyt. Kuwait Finance House, petrol fiyatları düşmeye devam ederse memur maaşları ödenemeyebilir açıklamasında bulundu. Kuwait Finance House yani Kuveyt Finans Evi, ham petrol fiyatlarındaki gerilemenin devam etmesi halinde gelecek yıllarda devletin memur maaşlarını ödeyememe noktasına gelebileceğini duyurdu. Kuveyt'te faaliyet gösteren bankalardan Kuwait Finance House Yönetim Kurulu Başkanı Hamed Abdülmuhsin El Merzuk, Twitter hesabından yaptığı açıklamada ülkesinin ana gelir kaynağı olan ham petrol fiyatındaki düşüş nedeniyle şok edici gerçekler ve rakamlarla karşı karşıya olduğunu ifade etti. Petrol fiyatlarındaki düşüş nedeniyle Kuveyt'in petrol gelirinin de senelik ortalama 43 milyar dolardan 12.54 milyar dolara gerileyeceği tahminini aktaran Merzuk, bu durumun 6 yıl devam etmesi halinde ülke fonlarının tükenebileceğini savundu. Merzuk, kamu sektöründe maaşların toplamının yaklaşık 39.6 milyar dolar olduğunu, mevcut petrol fiyatları nedeniyle beklenen yıllık açığında 55 milyar dolar olarak tahmin edildiğini belirtti. Mevcut halin devam etmesi durumuna işaret eden Merzuk, bu durumda gelecek 5 sene içinde istihdam yükünün arttığı, yatırımların azaldığı, emeklilik giderlerinde artış olduğu düşünüldüğünde 6. senede devletin rezervlerini tamamen tüketmiş olacağına dikkati çekti. Merzuk, devlet bu durumda 7. senede maaşları ödeyemeyecek ve en iyisi bile çok kötü olan seçeneklerle karşı karşıya kalacak ifadesini kullandı. Körfez'in petrol zengini ülkesi ve petrol ihraç eden ülkeler örgütü üyesi Kuveyt'in günlük mevcut petrol üretimi ortalama 2.7 milyon varil. Kuveyt bu miktarı 3 milyon varile çıkarmaya çaba sarf ediyor.
Uzmanlar, Körfez ülkeleri dahil pek çok ülkenin mevcut petrol krizinin yanı sıra yeni tip koronavirüse bağlı olarak ekonomik kurumsal faaliyetlerini kısmen ya da tamamen durdurması neticesindeki yansımalara maruz kalacağını ifade ediyor. Suudi Arabistan liderliğindeki OPEC ve Rusya liderliğindeki OPEC dışı ülkeler, Aralık 2019'da aldıkları kararda günlük petrol üretimlerini bu yılın ilk çeyreğinde toplam 1,7 milyon varil azaltma kararı alırken, Suudi Arabistan kendi üretimini gönüllü olarak günlük 400 bin varil daha kısıtlayacağını açıklamıştı. Suudi Arabistan ve Rusya'nın liderliğindeki OPEC Plus adlı grubun 6 Mart'ta Avusturya'nın başkenti Viyana'da düzenledikleri toplantıda ek üretim kesintisi kararı almaması neticesinde piyasada yeni tip koronavirüs kaynaklı düşük talep ve artan arz fazlasının etkisiyle Brent petrolün varil fiyatı pazartesi günü 21,67 dolara kadar gerileyerek 2002'den bu yana en düşük seviyesini görmüştü. Brent petrolün varil fiyatı haftanın ilk günü bugün uluslararası piyasalarda 30,0,1 dolardan işlem gördü. Petrolün dünyaya etkisinden en çok etkilenen ülkelerden biri de Amerika oldu. Amerika Başkanı Donald Trump, ekonomiyi daha yakın zamanda açmanın geç açmaktan daha iyi olduğunu ve bunu planladığını söyledi. Fox News televizyonuna konuşan Trump, Amerika'nın uzun süre kapalı kalması için kurulmadığını söyledi. Covid-19 vaka sayısında da önümüzdeki haftalarda azalmaya başlamasını beklediğini vurgulayan Trump, bunun ardından eğrinin yatay duruma dönüşeceğini savundu. Beyaz Saray Ekonomi Danışmanı Larry Kudlow da Salı günü yaptığı açıklamada Amerika yönetiminin ekonomiyi birkaç hafta içinde yeniden başlatmayı umduğunu söyledi. Kudlow, bu amaçla ön çalışmalarında içeriye dönük olarak planlanmaya başlandığını açıkladı. Fox News'e konuşan Kudlow, Trump'ın ekonomiyi mümkün olduğunca yeniden başlatmayı istediğini söyledi. Ancak bu konunun koronavirüs salgınındaki gelişmelere bağlı olduğunu vurguladı. Pandemi bağlamında Amerika'nın bazı parametreler bazında bazı yavaşlama belirtileri yaşamaya başlandığının altını çizen Kudlow, buradan hareketle mağazalar, restoranlar ve diğer benzeri işletmelerin kısa sürede çalışmaya başlayabileceğini belirtti. Petrol piyasasından en çok etkilenen ülkelerden bir diğeri de İran. İran Petrol Bakanı Bijan Zangane, OPEC'e bir mektup göndererek petrol piyasası için açık ve üstünde konsensüs sağlanmamış bir sonuç ortaya konmadan herhangi bir OPEC Plus toplantısı düzenlenmesine karşı olduklarını söyledi. İran Petrol Bakanı Zangane, yapılacak bir toplantıdan net bir sonuç alınmaması halinde hali hazırda düşük petrol fiyatlarının daha da aşağı gelebileceği uyarısında bulundu. Amerika ve Kanada'nın da üretim kısıntısına katılmalarını isteyen İran, OPEC Plus toplantısı başlamadan önce temel üretim seviyesinin ve kısıntıların nasıl dağılacağının ortaya konması gerektiğini savundu. Petrol üretiminin kısılmaması halinde Suudi Arabistan'da bulunan Amerika savunma sistemlerinin ve askerlerinin geri çekilmesi yönündeki bir yasa tasarısını kongreye sunan Cumhuriyetçi senatörler, cumartesi günü Suudi yetkililerle görüşecekler.
Konuya yakın kaynakların verdiği bilgiye göre senatörler Kevin Cramer ve Dan Sullivan Suudi yetkililerle bir araya gelecekler ve görüşmede global petrol piyasalarında istikrarın sağlanmasını ele alacaklar. Sullivan ve Cramer'ın kongreye sundukları tasarı, Suudi Arabistan'da bulunan Amerikan hava savunma sistemleri Patriot ve THAAD'larla Amerikan askerlerinin geri çekilmesini öngörüyor. İran Dışişleri Bakanı Zarif, "Bizim Trump'tan isteğimiz, İran'ın petrol ve diğer ürünleri satmasına, ihtiyaçlarını satın almasına, ödeme yapmasına ve ödeme almasına engel olmaktan vazgeçmesi" ifadesini kullandı. İran Dışişleri Bakanı Muhammed Cevat Zarif, ülkenin ihtiyacı olan ürünlerin temin edilmesi için Amerika Başkanı Donald Trump'ın İran'ın petrol satışını engellemekten vazgeçmesini istedi. Zarif, Twitter hesabından paylaştığı mesajında, Amerika'nın yaptırım listesine dahil ettiği Rus şirketlerden solunum cihazı almasına işaret ederek, "Biz yaptırım uyguladığı kaynaklardan solunum cihazı almak zorunda kalan Donald Trump'tan sadaka istemiyoruz" diye yazdı. Ülkesini insan ve doğal kaynaklar açısından zengin olarak niteleyen Zarif, "Bizim ondan isteğimiz İran'ın petrol ve diğer ürünleri satmasını, ihtiyaçlarını satın almasını, ödeme yapmasını ve ödeme almasına engel olmaktan vazgeçmesi" ifadelerini kullandı. Amerikan yönetimi 2018'de nükleer anlaşmadan tek taraflı çekilmesinin ardından Ağustos 2018'de İran'ın petrol ihracatını sıfırlama hedefiyle Tahran'a yönelik yaptırımları uygulamaya sokmuştu. Bunun ardından İran'ın petrol ihracatı büyük oranda azalmıştı. Dünyayı etkisi altına alan yeni tip koronavirüs salgını İran'da da şu ana kadar yaklaşık 4000 kişinin ölümüne yol açarken, Washington yönetiminin Tahran'a yönelik yaptırımları hafifletmemesi uluslararası kamuoyunda tartışmalara neden olmuştu. Bu arada salgından en çok etkilenen ülkelerin başındaki Amerika'nın yaptırım listesine dahil ettiği Rus şirketlerden tıbbi ekipman ithal ettiği ortaya çıkmıştı. Koronavirüs salgını nedeniyle petrole olan talep geriledi. Bu nedenle fiyatlar dip seviyelere yaklaştı. Ekonomisi petrole dayalı ülkeler de finansal açıdan riske girdi. Yeni tip koronavirüs salgınına bağlı olarak azalan talep ve üretici ülkeler arasındaki fiyat savaşı sebebiyle 30 doların altında seyreden petrol fiyatları Suudi Arabistan, Irak, İran ve Nijerya gibi ekonomileri büyük ölçüde petrol gelirlerine bağlı ülkeler üstünde ciddi bir tehdit oluşturuyor. Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch Ratings'in verilerine göre ekonomileri büyük ölçüde petrol üretimi ve ihracatına bağlı ülkelerden birçoğu Orta Doğu'da bulunuyor ve bu ülkeler bütçelerini dengeleyebilmek için yüksek petrol fiyatlarına ihtiyaç duyuyor. Verilere göre bu yıl Nijerya'nın bütçesini dengeleyebilmesi için Brent türü ham petrolün varil fiyatının 144 dolar olması gerekirken Bahreyn 96 dolara, dünyanın en büyük petrol ihracatçısı olan Suudi Arabistan ise 91 dolara ihtiyaç duyuyor.
Bütçe dengesini sağlamak için Umman'ın varil başına ihtiyaç duyduğu petrol fiyatı 82 dolarken bu seviye Abu Dhabi için 65 dolar, Katar için ise 55 dolar. Uluslararası Para Fonu IMF verilerine göre petrol fiyatının olması gereken seviye petrol ihraç eden ülkeler örgütü OPEC ülkelerinde Cezayir için 109 dolar ve Angola için 55 dolarken Birleşik Arap Emirlikleri için 70 dolar, Venezuela ve Libya için 100 dolar, Irak için 60 dolar ve İran için ise 195 dolar olarak görülüyor. IMF verileri ayrıca Rusya, Meksika ve Kazakistan gibi OPEC dışı üretici ülkelerinde bu yılki bütçelerini dengeleyebilmek için sırasıyla 42 dolar, 49 dolar ve 58 dolar olarak ortalama petrol fiyatlarına ihtiyaç duyduğunu gösteriyor.